Dila çıkmamız lazım hadi.
Benim çıkışım yok Kuzgun.
Sen bir şey yapmadın Dila, çıkmamız lazım hadi.
Kuzgun çıkış yok, anlamadın mı?
Dila hadi.
Yaklaşma. Sen silahı bana doğrulttuğunda ne oldu biliyor musun? Ölmekten korkmadım. Senin elinden ölmekten korktum. Artık bitsin istiyorum.
Dila ver şunu.
Yaklaşma.
Dila ne yapıyorsun? Yapma. Dila yalvarırım indir şunu.
Ben artık ne seni iyileştirebilirim ne de kendimi.
Dila indir şunu dedim, yalvarırım bana bunu yapma ne olur.
Seni kalbinden vuracağım demiştim.
Gelirdim de şimdi evde yoksundur. Acılar bilir zaten sevgiden yoksundum. Gözlerin zenginlik ama ben yoksuldum. Aslında aşkı sana çok sundum. Kabahat kimin, kim ne kadar delirdi. Tanıyorum seni, sevseydin gelirdin. Üstünde umut yazılı gemimdin. Ne sahiller bekledim, bazı sular derindi. Bazı zaman biz, bazı zaman tekildim. Sen her zaman tehlikeli, ben her zaman tekindim. Beraber bindiğimiz her doğrudan tekindim. Seksen biri yalan, benim için tekildin. Yağmurum kırık saçlarında. Biriyim şu dünyanın aşka muhtaçlarından. Birisin şu dünyanın aşka utançlarından. Sayende soğudum aşka inançlarımdan ama kıyamadım. Sigara izmaritin kül tablamda. Atamadım hasretini odamdan. Ve yeşil kıyafetini astığım duvardan indiremedim. Yeniden özlemin firarda. Bir kere görsem, bir kere koklasam, pamuksu yanaklarına dokunsam ne olur? İçimde fırtına, gözlerimde dolu. Gelemedin de hala, yoksa bulamadın mı yolu? Gamzelerin koğuş, içimde ben hapisim. Umut ancak bir delinin terapisi. Kanımda gezerken aşk artıyor anemisi. Ben artık yoruldum, biraz sen ara bizi. Duvarlar sızdırırken derdimi, artık tanıyamıyorum haliyle kendimi. Sustum, gözlerim anlatırken derdimi. Tanıyorum seni, sevseydin gelirdi.
Dila! Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Dila!
Her zaman diyorlar ki sevgi biter saygı kalır. Yanılmışlar, çok seversen saygı biter sevgi kalır. Benim gökyüzüm çok karanlık, bu dertler hep mi yakın? Yolcu et, bu senin kalbine son sevkiyatım. Evet sen de haklısın, bak satırlarım vay hoştu. Çünkü aldığım on kaydın dokuzunda sarhoştum. Gittiğinden bugüne kadar dolmadı hiç var boşluk. Benim manzaramda güneş yok ve hatta ay loştu. Yalandan şiirler yok, biz seninle Ankara'ydık. Yıldızım barışmazdı benle çünkü ay karaydı. Yıllar sonra karşıma çık bir kez olsun görmeliydim. Öyle ayrı gayrı değil, birlikteyken ölmeliydik. Bahanelere gerek yok, ben sebepsiz de hatırlarım. Aklımda sen doğarken terse doğru adımlarım. Her şey silinir de gökyüzünde adın kalır. Yazılmış tüm şarkılar senin yokluğunu anımsatır.